Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Birazdan ücreti mukabilinde aldığım kargo açılım videosu izleyeceksiniz.
Ücreti mukabilinde aldım.
Hocam anlamadım, bir daha söyler misiniz?
Ücreti mukabilinde aldım.
Hocam yanlış duymadıysam ücreti mukabilinde aldınız.
Ücreti mukabilinde aldım.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Bu nasıl bir espridir ya? Daha önceden Orange Isopod ile Springtail kültürü sipariş vermiştim. Orange Isopodlar sağlam geldi ama Springtail kültürü ne yazık ki sağlam ulaşmadı. Satıcı ile iletişime geçtiğimde bana tekrar bir kargo gönderdi. Bununla ilgili bir video izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
Ücreti mukabilinde aldım.
Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kargo açılım videosu ile karşınızdayım. Springtail kültürü gelmişti. Orada Springtail'lerin ölü olduğunu fark ettim. Satıcı ile iletişime geçtim, sağ olsun. Kendisi tekrar Springtail gönderdi. Şimdi bakalım kargo açılımını beraber yapalım. Hemen her kargo açılım videosunda söylüyorum. Özellikle hobi ile ilgili kargo açılım videolarını izlemeyi çok seviyorum.
Sanırım satıcı bu sefer Springtail'leri şişe içine koymamış.
Evet, şöyle bir bakalım. Bu sefer şişeye koymamış. Şöyle göstereyim sizlere de. Bu bildiğiniz bitki toprağı. Evet, şöyle bir inceliyorum. Şu an Springtail göremedim. Bunlar çok küçük insekler, yani böcekler. Ve kolonilerde küfleri yiyorlar. Faydası oluyor. Şimdi şu an beyaz bir kaba döküyorum. Beyaz bir kap bulabildim elimin altında. Springtail'ler var mı? Beraber inceleyelim. Instagram adresim akvaryum alt çizgi doktoru. Bana Instagram hesabından ulaşırsanız size satıcının ismini veririm. Şöyle biraz daha yakınlaştırdım kamerayı. Şu an Springtail göremiyorum. Bakıyorum. İsterseniz close up mercek ile bakalım. Şu an close up mercek ile bakıyorum. Şu an Springtail görünmüyor. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Şu beyaz küçük e, granüle benzeyen yapılar var. Şu an odaklamadı ama geçtim sanırım. Beyaz nematot. Bunlar serbest gezen nematotlardan. Evet. Tekrar bakıyorum. Bu arada size close-up'ta bitki toprağın yapısını da göstermiş olayım. Evet. Ne yazık ki Springtail yok arkadaşlar. Sanırım satıcı ile tekrar iletişime geçmem gerekecek.
Evet arkadaşlar, beraber araştırmasını yaptık. Ne yazık ki Springtail bulamadık. Şimdi ben dediğim gibi satıcıyla iletişime geçeceğim. Daha önce aynı yerden su piresi almıştım. Hediyesiyle birlikte vermişti. Gayet de güzeldi. Şimdi bir kez daha bakıyorum. Ne yazık ki yok. Evet arkadaşlar, birlikte ikinci gelen Springtail kargosu içeren paketi açtık. Springtail ne yazık ki bulamadık. Ben satıcı ile iletişime geçtim. İkinci sefer gönderdiği kargoda Springtail bulamadığımı söyledim. Sağ olsun ücretini iade etti. Tabi aradan bir hafta geçti. İlk gönderilen e, kargoda iki parçaydı. Biri Orange Isopod'tu, diğeri Springtail'di. İlk Springtail kültürü olan toprağı buraya eklemiştim. Belki yumurtaları varsa Springtail'ler çıkar diye ama aradan bir hafta geçti. Springtail göremedim. Sağlık olsun. Instagram adresim akvaryum alt çizgi doktoru. Bana buradan ulaşırsanız satıcının ismini mesajla yazarım. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız sevinirim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.